Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle beraber yeni bir video içeriği buldum. Sizlerle o videoyu yapacağız. Bugün şöyle bir video yapacağım. Ee, gördünüz mü bilmiyorum ama görmüş de olabilirsiniz, görmemiş de olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber Squid Game karakterlerini ya da herhangi bir oyun karakterini Toca Boca'da yapacağım. Siz de hangi karakteri istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben yorumdan istediğiniz e, karakteri yapacağım. Şu an sizle e, yüz doksan altı yüz doksan altı Squid Game karakteriyle başlayacağız. Biliyor musunuz? Bilenler biliyordur, bilmeyenler bilmiyordur. Arkadaşlar işte bu kız. E, bu kızı işte Toca Boca'da yapacağım. Siz de istediğiniz karakteri ya da Squid Game karakteri gibi işte ne şey ne gibi şey istiyorsanız söyleyin. Ben hemen yapacağım. Şimdi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karakterden seçiyoruz. Boyu böyle. Ten rengine e, o kızın ten rengi de bayağı fazla açık. Ben de o yüzden çok açık yapmak istedim. Sonra e, buraya şarkıcık koyacağım çünkü sıkıcı olabilir. Şimdi geçelim. Arkadaşlar şarkı koymaktan vazgeçtim. Şimdi yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir saç örüyorum. Mesela kenarlarında bir örgü olan. Çünkü öyleydi. Şunun gibi ama açık olması lazım saç. Neyse ben bir saçı bulup geleyim arkadaşlar. Saç zor çünkü bayağı zor. Arkadaşlar şu saçı yaptım çünkü hiç bir saç yok. Şöyle yaptım. Nasıl oluyor? Karar verin artık siz. Şimdi altı yeşil üstü yeşil bir ceket nasıl bulacağız? Tabii ki de bulamayacağız. O yüzden karakterimizi hazırladığımıza göre kıyafet yapma alanına. Evet arkadaşlar şu an girdim. Ay yeni oluşturacağız. Şunu silelim. Şöyle.
İşte üstünde beyaz bunu kıvırıyor işte. Neyse siz ne demek istediğimi anlayanlar anladı artık. Arkadaşlar benziyor ama çok kısa. E, bekleyin ben bir ayakkabı uydurabilirsem. Evet, bu alt uydu ya, olabilir belki. Ayakkabısını göremediğim için e, yani ayakkabısını göremediğim için ayakkabıyı e, kendim karar vereceğim. Bu olur ya, bu olur. Yok. Evet. Şu e, çok kısa olduğu için alt kapatmasını istedim birazcık da. <laughs> Arkadaşlar ya hiç güzel ceket yok. E, olursa bu en fazla ama bu da çok kötü bir ceket gibi geldi bana. Şimdi o zaman ne yapabiliriz? Ee, üst yeni bir üst bakacağım. Ya yeni üst neden bakıyorum? Aa arkadaşlar. Arkadaşlar böyle mesela Jennie, Jisoo, işte Blackpink gibi işte üyelerden de e, söyleyebilirsiniz hangi karakteri yapmam için. Evet arkadaşlar, ben şimdi ceket bulamadığım için size sonucu göstereceğim. Evet arkadaşlar, size karakteri gösteriyorum. Siz de yorumları istediğiniz karakteri yapmam için yazın. İstediğiniz karakteri falan yapacağım. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Karakteri beğendiyseniz yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar.